You got to have the courage. Do you have the courage to act outwardly on what you see inwardly? Or will you die a dreamer? Will you die on the verge and on the edge and in the land of coulda, woulda, and shoulda? Do you have the courage? I'm going to drop something on you. It takes courage to be successful. It is far easier not to be successful. Misery will always have company. Success breeds contempt. If you don't want to make waves, be mediocre, be normal, and fit in. And if you're more concerned about people than you are God, then neutralize everything he put in you. Just fit in with everybody else. Dress like them, walk like them, act like them, eat like them, go where they go, think like they think, do what they do. And once you've neutralized your uniqueness, you don't need courage. It takes courage to be different. It takes courage to go where you've never gone before. For some of you, it took courage to come to this conference. It takes courage to get you outside of the box. It takes courage to be successful. It takes courage to win. People don't talk about people that don't win. If you win, they're going to talk about you. Do you have the courage to stand there though the storms keep raging and the people get to talking and you stand there and say, I've come too far to turn around? Do you have the courage? I'm going to say something to you. It takes courage to be exceptional. It takes courage to be wise. It takes courage to be rich. It takes courage to be educated. It takes courage to be knowledgeable. Because the moment you do, but you don't talk like you, oh, you don't forgot where you came from. Look at you talking. It takes courage. And I'm just wondering, in this weak, watered down, mediocre society that we live in today, in this reality TV world we live in today, I'm wondering if there's anybody left that's got the courage to say, after all I've been through, and all my ancestors have been through, and all my parents have been through, I didn't come through all of that just to fit in with normalcy. I have the courage to go after my dream. Is there a woman left in this entire Coliseum that's got some courage?
Değerli dostlar, gelin bugün sizinle farklı bir yolculuğa çıkalım ve bu yolculuk sizin hayatınızda bir şeyleri değiştirsin. En azından ben böyle arzu ediyorum. Biliyorsunuz bu videonun sonunda bazı arkadaşlarımız tıpkı benim sınıflarda bu tarz konuşmaları yaptıktan sonra ki bu tarz konuşmaları aralıklarla sınıflarda yapmış olduğumu söylemeliyim. Ve bu konuşmalarımın sonunda da bazı öğrenci arkadaşlarımın şöyle bir tepkisi oluyor. Vurdum duymaz ve konuşuyor ama boş konuşuyor, boşa konuşuyor. Bu tarzı şöyle değerlendirebilirim aslına bakarsanız. Bu video bittiğinde bu videoya hemen like tuşuna basacak, hatta izlemeden basacak. Altına hocam kralsın, cansın yazacak. Ve videonun sonunda kapatıp ya PUBG oynamaya devam edecek ya da kaldığı yerden ne yapıyorsa ona devam edecek. Ama benim istediğim o kadar tatlı bir azınlık var ki çok küçük sayıda onlar. Böyle dersin sonunda yanıma da gelip hocam ya siz böyle söylediniz ve ben gerçekten olaya farklı yönden bakmaya başladım ve çok mantıklı geldi bazı şeyler diyecekler. Bu arkadaşlarımın yorum, beğeni vesairesi çok umurumda değil. Benim de umurumda değil zaten. Yani benim videomun çok beğenilmesi, çok yorum alması, çok kişi tarafından izlenilmesi hiçbir zaman umurumda olmadı. Bu mecraya da bu yüzden girmemiştim zaten. Bugün sizinle ne konuşacağız? Aslında bugün sizinle değerli arkadaşlarım çok sevdiğim iki tane söz var. Biri hayat siz planlar yaparken başınıza gelenlerdir sözü. Çok tatlı bir sözdür. İşte her gün planlar yapıyorsunuz ve her gün planları değiştirmek zorunda kalıyorsunuz. Bugün o sözü hiç kullanmayacağım. Yani neye hazırlandığınızla ilgili benden hiçbir şey duymayacaksınız. Çünkü bu öyle bir motivasyon konuşması değil. Onu zaten herkes yapıyor. İstediğiniz kanalda bulabilirsiniz. Ben birazcık daha olaya farklı bir yönden bakacağım. O yüzden neye hazırlanmanız gerektiğiyle ilgili aslında çok açık ve net bir şey söyleyeceğim size. Diğer sevdiğim sözü de söyleyerek burayı tamamlayayım. Nedir? Ne diyor? İşte plan yaparken sen Tanrı yukarıdan güler diye bir söz var. Sen plan yaparken Tanrı yukarıdan güler diye. O yüzden şu an içerisinde bulunduğunuz süreçlerde her gün yeni planlar yapsanız dahi Bu süreci ne kadar verimli atlatabildiğiniz tam bir soru işareti olarak kalacak. Ben kendi hayatımdan size birkaç örnek vereceğim. Bu örnekleri derse ilk girdiğim sınıflarda söylüyorum genelde ve çocuklara sorduğum ilk soru şu oluyor: hayaliniz nedir? Hep çocuklara sordum, söyledim. Bu yayın benim için çok özel olsun. Ben de birazcık size kendimden bahsedeyim ve kendimi anlatayım arkadaşlar. Belki bu noktada birilerini bir noktada buluşturabiliriz ve işlerine yarar bir çaba ve gayret göstermiş olabiliriz. Şimdi bu sebeple baktığımız anlamda değerli arkadaşlarım, daha çok bizim ve sizlerin önemsemesi gereken bir çabayla karşı karşıyayız. Bundan dolayı aslında baktığınız zaman içerisinde bulunduğumuz sürecin çok olağanüstü şartlar altında yürüdüğünü söylememiz gerekiyor. Benim yaşadığım dönemler içerisinde bu kadar olağanüstü günler yaşamadığım aşikar. Fakat değerli arkadaşlarım, mesela bizim o zamanki sınav adı farklıydı. Vallahi SBS oldu, OKS oldu, bir sürü bir şeyler oldu. Fakat bizim bu dönemdeki kadar sıkıntılı bir dönem atlattığımızı hiç düşünmüyorum. O yüzden değerli arkadaşlarım, biz o dönemde Allah razı olsun hiç bu konuda yadsıyamam bir şeyi. Annem ve babam benim her zaman iyi bir dershaneye gitmemi, iyi okullarda okumamı ve bunun için büyük çaba gösterdiklerini söylemem gerekir. Fakat gelin görün ki siz yaşlardayken ben önüme kitabı alır, o zaman bilgisayar eve yeni alınmıştı, kitabı açar ve bilgisayardan oyun oynarken kitap önümde kalırdı. Kimi kandırdım? Kendimi kandırdım. Ortaokulda çok parlak bir öğrenci değildim. Lisede de çok parlak bir öğrenci değildim. Hatta 9. sınıfta fizik dersi diye bir dersimiz vardı ve ben o dersten 0 aldım. 10. sınıfa geçtiğimizde kendimi daha rahat ifade edebildiğim derslerle karşılaştım. Nedir bu dersler? Tarih, edebiyat. Meğerse ben sözelciymişim. Sözel derslerden daha iyi anlıyormuşum. Geldiğimde 10. sınıfa okulda bir onur belgesi verildi bana ve takdir, teşekkür vesaire falan aldık, yürüdük. Bir fizik öğretmenimiz vardı 9. sınıfta, sınıf öğretmenimiz. Bana senden bir şey olmaz demişti. Alelade bir söz aslına bakarsanız, yani bütün öğretmenler sinirle bazı öğrencilerine bu cümleleri kurabilirler. Ben Karneyi aldıktan sonra giderken Allah'ın işi bu beyefendi hocamız bizi gördü ve beni durdurdu. Karnene bir bakayım dedi. Merakla şaşırarak bunu sen nasıl aldın diye sordu. Aslında bu bir soru değildi. Cevabı içerisinde olan soru soru değildir çünkü. Ben gülümseyerek karnemi onun elinden aldım ve yoluma koyuldum. Daha sonra kendi hikayem başladı ve bu şekilde arkadaşlar üniversite sınavına ilk girişimde maalesef kazanamadım. İkinci girişimde ama bu süreçte hep dershaneye gidiyorum. Onları şey yapmayayım, atlamayayım. İkinci gidişimde ise arkadaşlar sınavı kazanmak zorunda olduğumu hissettim. Bir yeri yazacaktım yani. Bu yazacağım yer benim için hiç fark etmezdi. Fırat Üniversitesi'nde coğrafya bölümünü kazandım. İkinci öğretim. Malatya'da yaşıyorum. Malatya ile Elazığ arası biliyorsunuz, gidenler bilir. Bir saat en fazla 1 saat 15 dakika. Tabii bu yolculuk benim için çok uzun sürmedi. Ben coğrafyayı sevemedim. Coğrafya belki de beni sevemedi. Ve birinci senenin sonunda ben üniversiteyi bıraktım arkadaşlar. Bu kararı alırken, aslında büyük kararlar alırken şöyle bir geriye dönüp baktığımda hiç pişman olmadığımı görüyorum. Hep böyle radikal kararlar verirken mesela bazılarının yaptığı gibi gider 50 tane adama sorar. Yok, hiç öyle bir şey yapmadım. Okulu bırakırken anneme sorsaydım, babama sorsaydım, dayıma, amcama, halama sorsaydım muhtemelen oğlum sen manyak mısın, oğlum sen deli misin, niye bırakıyorsun, bırakma, devam et derlerdi. Fakat bir gün eve geldim ve okulu bıraktığımı söyledim. Sonrasında yaşananlar gerçekten beni çok üzdü ve mesela Elazığ'da olanlar bilir, alta yorum da yazabilirler beni doğrulamak için. Mecburiyet Caddesi dedikleri bir Gazi Caddeleri var. O Gazi Caddelerinde Köfteciler Sokağı var. Biz o Köfteciler Sokağı'nda değerli arkadaşlar işte kaldığımız yurda köfte ekmek söylüyorduk. Somun ekmek de yapıyorlar köfteyi. Bizim Malatya'da olduğu gibi. Daha sonra bu iş böyle gitmez dedik. Farklılık olsun. Burger'a girdik. Burger'da double Whopper ye, Whopper ye falan filan derken ben oldum küp gibi. Şimdi sizinle yüz yüze durumda olsak fotoğrafımı gösterebilirim. Fakat 123 kilo bir insan hayal edebilirsiniz arkadaşlar. Okulu bırakmış gelmiş ve yeniden üniversite sınavına hazırlanacak. O aradaki tantanadan bahsetmeyeyim. Bir de bayram dönemine denk gelmişti. Siz oradaki hayali artık size bırakıyorum oranın durumunu. Çünkü düşünün yani hani biz Malatya'da yaşıyoruz. Gelen Caner ne yaptı, giden Caner ne yaptı diye soracaktı. Soruyordu da zaten haklı olarak da ve ben de annem ve babamla baş başa kaldığımda onların mahcubiyetini hissedebiliyordum.
Bir gün sonra odama geldim ve bir şeyleri değiştirmeye karar verdim. Bizim zamanımızda YouTube bu kadar aktif değildi. Hatta YouTube yoktu, internet çok kısıtlıydı ve çevremizde bu kadar iyi rehber öğretmenlerimiz yoktu bize yön gösterecek. Bazı şeyleri çok fazla okuyarak edindiğimi söyleyebilirim. Yani Mustafa Kemal'in de belki de en çok özelliğini ya da en çok benimsediğim özelliği çok fazla okumasıydı. Ben de cebime geçen harçlığın büyük bir kısmını kitaplara harcadım ki bir gün belki bununla ilgili sırf bir video çekip yayınlayabilirim odamdaki kitaplarla ilgili. Daha sonra arkadaşlar dedim ki bu iş böyle gitmez. Benim bir de zayıflamam lazım. Yeni bir yüzle üniversiteye başlama isteğim var. Daha sonra hem bir spor salonuna gittim ve aynı zamanda da üniversite sınavına hazırlanmak için bir dershaneye yazıldım yine. Spor salonunda ilk 3 ay kimse benimle ilgilenmedi. İsmi lazım değil. Ve kendi başıma her gün gittim geldim. Her gün gittim geldim. 3 aydan sonra bir tane arkadaş herhalde bu manyak her gün gidip geliyor. Ya bir şuna bir bakalım deme ihtiyacı hissetti. Ve sonra bir program yapıldı ve ben arkadaşlar bir yılın sonunda 123 kilodan 65 kiloya düştüm. Zayıfladım. Peki sınav süreci ne oldu? Şimdiki üniversite hazırlanan abileriniz varsa bilirsiniz, iki aşamalı sınav. Bizim o zamanımızda da iki aşamalıydı. Sadece isimleri farklıydı. İlk sınava girdiğimde baraj şu anda 180 sanırım. Ve 290'larda bir puan aldım ve benim için rezalet bir puandı. Yani Türkçe netlerim falan filan bakıyorum. Şöyle kağıtlar bana bakıyor. O günkü dershanenin ismi hala önemli değil. Çünkü hala açık bir dershane. O günkü dershanenin önünde telefondan bu bilgiyi almıştım ve yine bir karar verdim. Dershaneyi bıraktım. <laughs> Burada bunu sınıfta anlatsam herkes gülüyor arkadaşlar. Ben de bir güleyim dedim. Dershaneyi bıraktım ve sonra evde çalışmaya başladım. Yine kimseden yardım almadım. YouTube'da herhangi bir hocanın ders anlatım videosu yoktu o zamanlar. Şöyle koca siyah bir fon kartonla bütün tarih dersleriyle ilgili kitapları açıp güzel tarih özetleri çıkarmaya çalıştım. Küçük notları yazıp astım. Sonra odamın kapısının arkasına astım bunu ve her geçtiğimde tarih ve edebiyat notlarını bu şekilde okuyup tekrar ettim. Gel zaman git zaman sınav yaklaştığında ben bu arada sınavlarda hiç heyecanlanmam. Bu kadar relax olunur mu diye soracaksınız. Vallahi gamsızımdır o konuda. Herhalde çok kaybettiğim için olsa gerek. Sınava girdim ve benim için açıklandığı gün bayram gibi oldu. Çünkü başarmıştım. Türkiye'de sözel alanda zannederim ilk 6000'lerde falandım arkadaşlar. Tabii hayalimin bir parçası gazeteci olmaktı. Fakat gazeteciliğin ülkemizdeki şartlarına bakıp ailemi çok kolay ikna edemedim bu duruma. Bunu biliyordum. Daha sonra Geçmiş tecrübelerimden yola çıkarak sosyal bilgiler öğretmeni olmak istedim. Çünkü hem tarih var, hem coğrafya var, hem felsefe var, hem sosyoloji var. Çok güzel, her şeyden bir parça var. Ve bu beni çok mutlu etti. Yani Türkiye'deki hemen hemen bütün sosyal bilgiler bölümleri gelmesine rağmen ben kendi ilimden olmasından dolayı İnönü Üniversitesi'ni tercih ettim ve kolaylıkla birinci öğretimine girip kazandım. Okulun 4. yılının sonunda bütün arkadaşlarımız KPSS denilen illetle cebelleşirken ben KPSS'nin yüzüne bile bakmadım. Çünkü ben okula ilk girdiğim gün bu okulda ya da herhangi bir okulda, üniversitede hoca olacağım diye kendime söz verip böyle bir hedef koyup girdim. İşte tam da bu noktada senin hayalin ve hedefinin örtüştüğünü görmeliyim ben. Mesela hayalin ne diye sorduğumda arkadaşım bana şu cevap: ev almak, araba almak ya da ne bileyim işte iş sahibi olmak değil bunlar hayal güzel kardeşim. Bunlar senin hedefin olabilir ancak varacağın hayal çok daha farklıdır. Aslında benim öğrencilerim çok farklı hayalleri vardı. İşte ejderhaya binmek olsun gibi garip hayaller vardı. Bu da kulakları çınlatalım. Daha sonra arkadaşlar lisansı bitirdim ve iyi bir ortalamayla bitirdim. Sonra üniversitede hoca olmak için bazı şartlar var. Yani akademisyen olmak öyle kolay bir iş değil. Önce bir İngilizce puan almanız gerekiyor. 0 ile 100 arasında yüksek lisansa başlarkenki puanım 16 idi. Daha sonra yüksek lisans biterken değerli arkadaşlar bu puanım 32'ye, sonra 44'e, böyle kademe kademe giriyorum sınavlara ve yapamadığımı görüyorum. Yani giriyorum, yapamıyorum ama hiçbirinde bırakmadım. Ya arkadaş ben bunu yapamayacağım. Ben yapamıyorum, olmuyor, İngilizceyi öğrenemiyorum demedim. Hiçbir zaman bırakmadım. Belki de beni ben yapan en önemli özelliklerden biri budur. Pes etmemek. Pes edince ne olacak? Mesela ben bu videoda bir dakika bekleyeyim böyle. Ne olur senin bir dakikana yazık değil mi? Benim bir dakikama yazık değil mi arkadaşlar? Yani o yüzden pes etmek aslında bizim milletin karakterinde olmaması gereken bir şey. Düşünsene Mustafa Kemal'in pes ettiğini, ne yapacaksın? Hiç. Yandık yani, gittik ya İngiliz çocuğu olurduk ya Fransız çocuğu olurduk yani. Allah muhafaza. O yüzden pes etmedim. Velhasılı kelam yüksek lisansı bitirirken ben 16'dan 85 puana kadar yükseldim İngilizce'de arkadaşlar. Tamam mı? İngilizce bir konuyla ilgili kitabı okuyabiliyorum. Çok az konuşabiliyorum. Fakat okuduğumu anlayabiliyorum. Benim derdimi anlatmam için kafiydi. Daha sonra Artvin'e gittim. Artvin'de bir tane kadro açılmış. Üniversitede hoca olmak için üniversiteler sayfalarında ilan verirler. Siz de bu ilana başvurursanız, gerekli şartları sağlıyorsanız mülakata gidersiniz. Arkadaşlar Artvin'e gidişim ayrı hikaye olur, dönüşüm ayrı hikaye olur. Yolda mı kalmadım, uçak mı kalkmadı? Yani orada yaşadıklarımı bir ben bir Allah bilir.
Artvin'e gittim, olmadı. Sivas'a gittim, olmadı. Kırşehir'e gittim, olmadı. Çünkü dayım yok benim arkadaşlar. Dayım var aslında ama dayım yok aslında. Peki ben bıraktım mı? Hayır. Çünkü bir kere o çalışmanın tadını aldığınız zaman arkadaşlar bırakamıyorsunuz. Yani okuyorum, seviyorum, istiyorum ve bu benim hayalim. Her şeyden önce hayalim yani. Olamasa bile, gerçekleşmese bile arkadaş ben bu hayal için şunları, şunları, şunları yaptım diyeceğim, demek istiyorum. Daha sonra yüksek lisans bitti. Değerli arkadaşlarım, bir tez yazdım ve ne olacak ne olacak derken kendi üniversitemde bir doktora programı açılmadı. Hocam doktora ne diyenler lütfen hemen Google'a girip baksınlar. Ne yapabilirim diye düşünürken dönem arasında Pekaz Üniversitede açılıyor. Çalıştığım kurumdayken bunlar tabii bir de oldu. Öğrencilerime bir şeyler de hissettirmemeye çalışıyordum. Çünkü gidişi olup da dönüşü olmayan bir yolculuk da olabilirdi, Allah vermesin. Arkadaşlar ülkemizin en güzel üniversitelerden, en köklü üniversitelerden Gazi Üniversitesi'nde şu an doktora öğrencisi olarak çalışmalarıma devam ediyorum. Benim bir hayalim var. Bu hayal gerçekleştiğinde inşallah size buradan bu videoyu bir daha çeker ve bir daha konuşuruz. Fakat ben çabalamaya devam edeceğim. Ben tırnaklarımla kazımaya devam edeceğim. Benim yerime liyakatı olmayan, daha az çalışan birileri geçebilir. Hiç sorun değil. Ben bunun için pes etmeyeceğim. Pes etmek bende yok. Evet, zor günlerden geçiyoruz. Ve aslına bakarsanız ben hayattan çok babaannemi sevdim, değer verdim. Fakat babaannem son bir ayını, hatta 1,5-2 ayını da diyebilirim, yatalak olarak geçirdi. Yani mama ile bile beslendi diyebilirim. Konuşamıyordu. Belki başlarından geçen arkadaşlarım vardır, beni daha iyi anlayacaktır. Hastanın ayakta olmasıyla yatarak ya da yatalak olarak geçirmesi çok kötü bir durum. Ben o ara anladım ki aslında mutluluk huzurla bir bardak suyu içerken sohbet edebilmekmiş arkadaşlar. Yani şu an nasıl bir durumdasınız, beni izlerken ne hissediyorsunuz bilmiyorum ama mutluluğu bence çok uzaklarda arıyoruz. Çok uzaklarda aramayalım. Mutluluk dediğimiz şey ya da huzur dediğimiz şey bazen yanı başımızda oluyor da biz göremiyoruz. O yüzden aslında sözlerime son verirken bayağı uzattım biliyorum. Fakat aradığınız şey kendi içinizde değerli dostlarım. Yani çok basit bir örnek vereyim size. Kendi öğrencilerimden birkaç örnek vermek istiyorum. İsimlerini vermesem de. Mesela 200 soru çözen arkadaşım da var. 250 soru çözen arkadaşım da var. Hiç soru çözmeyip yan gelip yatan Osman arkadaşım da var. Şimdi Yan gelip yatan arkadaşım için benim yapabileceğim pek bir şey yok. Fakat 200 soru çözen, 250 soru çözen arkadaşım için hayat ona öyle güzel kapılar açacak ki bu onun için büyük bir teselli olacak. Ve o öyle bir şey öğreniyor ki aslında şu an, öyle bir hikaye yazacak ki aslında şu an bunun belki farkında bile değil. Değerli arkadaşım, bu videoyu izleyen değerli dostum, lütfen şu hikayenin artık farkına var. Sen bundan 15-20 yıl sonra etrafındakilere, çevrene, ailene, belki çocuklarına ya ben bir virüs varken sınava hazırlandım ve o sınavda başarılı oldum. Kimse sokaklara bile çıkmazken, herkes evde kapanmışken ve evde gürültü gümbürtü içerisinde ben o sınava hazırlandım. Zor şartlar altında maske takarak sınava girdim ve ben o sınavdan başarıyla geçtim diyebilmelisiniz. Diyeceksiniz, demelisiniz. Sırf bunu demek için dahi sınava şurada sayılı günler kala çalışmalısınız, emek vermelisiniz, hırslanmalısınız. Ben öğrencilerime hep şunu söyledim. Benim öğrencim bırakmaz, pes etmez. Asla. Bizim kitabımızda olan bir şey değil. Ben pes etmiyorsam sen de pes etmeyeceksin. Çünkü neden? Bizler kazanmak zorunda olan insanlarız değerli arkadaşlar. Neyi kazanmak? Bu sınav olur, bu başka bir şey olur ama bizim kazanmak istediğimiz şey çok basit. Biz başarı kazanmak istiyoruz. Biz başarı kazanmak istiyoruz. Kimsenin ne kazandığı bizim umurumuzda değil. Sadece o çalışmanın verdiği gönül rahatlığını, o başını yastığa koyduğunda o vicdan rahatlığını istiyoruz biz. Aslında çok şey istemiyoruz ve sizin de bu videonun sonunda o gönül rahatlığını, dilinizin böyle damağınızın böyle başarıyı nasıl istediğini, nasıl hırsla çalıştığını görmek istiyorum ben. Bu sınava yaklaşırken birkaç tane daha böyle video çekeceğim ama arkadaşlar lütfen bakın, bu hikaye yazılabilir. Bu bir başarı hikayesidir. Bu başarı hikayesinden siz başroldesiniz ve siz bu başrolü en iyi oynayansınız, en iyi oynayacak olansınız. Lütfen bu başrolün hakkını verin ve gecenizi gerekirse gündüzünüze katın ve lütfen ama lütfen başrolde olmanın hakkını verin arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Ben Caner Dallı. Bilginin Efendisi kanalında sizlerle buluştuk. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Unutmayın, başrol sensin ve sen bu rolün hakkını en iyi verensin.